İpsiz Adam dizisinin prodüksiyonunun ve Atlas Edition Pictures'ın tanışma iftar yemeği Ankara'da yapıldı.
Basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Davetimizi kırmayarak iftar yemeğimizde bizlerle birlikte olmanızdan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterim. Türk film sanayisinin rekabet gücünü artıran bu gücü sürdürülebilir kılan ve gerek ulusal gerekse uluslararası platformlarda ciddi itibar kazanılmasını sağlayacak prodüksiyon film medya sektörüne yeni bir nefes getirecek olan Atlas Prodüksiyon Medya yapımcılık girişiminin bugün burada temellerini atmış oluyoruz.
Düzenlenen iftar yemeğine dizinin kastından set ekibine, yapım şirketi temsilcilerinden basın mensuplarına kadar birçok konuk katıldı. Atlas Edition Pictures'ın kurucularından Emanuel Atlas, yaptığı açılış konuşmasında Türk film sanayisinin rekabet gücünü arttıran, bu gücü sürdürülebilir kılan ve gerek ulusal gerekse uluslararası platformlarda ciddi itibar kazanılmasını sağlayacak prodüksiyon, film, medya sektörüne yeni bir nefes getirecek olan Atlas Edition Pictures'ın bugün burada temellerini atmış oluyoruz. Bu adımla birlikte Türkiye'nin en değerli yapımı olacak İpsiz Adam prodüksiyonunu sizlerle paylaşıyor olmaktan büyük gurur duyuyorum, dedi.
Bu adımla birlikte Türkiye'nin değerli yapımlarından biri olacak İpsiz Adam prodüksiyonunu sizlerle paylaşıyor olmaktan büyük gurur duyuyorum. Değerli konuklar, iyi prodüksiyonların toplumlar arasında paylaşılması, mükemmellik anlayışının yaygınlaşabilmesi en etkili yollarından biridir. Mükemmelliği tüm paydaşları ile paylaşan prodüksiyon şirketleri uzun vadede daha kazançlı çıkacaktır. Bu endüstride uluslararası rekabette prodüksiyon şirketleri olarak hepimize aynı gemide yol alıyoruz. Atlas Edition Pictures olarak mükemmelliği hedefleyen ancak rakiplerinden sıyrılarak rekabetçilikte üst sıralara yükselme şansına sahip olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Kaliteye iş yapma biçimi olarak hedefleyen şirketimiz adına hepinizi bir arada görmekten mutluluk duyuyorum. İpsiz Adam Kurtuluş Savaşı sırasında İpsiz Recep isimli vatanseverden esinlenerek yazılmış bir senaryodur. Atlas Edition Pictures medya ve film endüstrisinde küresel bir oyuncu olarak yerini almakta. İstikrarlı mükemmellikte oyuncu olma heyecanıyla bu projeye başlamaktadır.
Hedefimiz kısa sürede ulusal ve uluslararası prodüksiyonlara imza atmak ve Türkiye'de yapılmış prodüksiyonların Atlas Edition Pictures markası adı altında dünya pazarlarına sokulmasını sağlamaktır. Siz kıymetli tüm dostlarımıza, şirket çalışanlarımız, teknik ekibimiz, danışmanlarımız, sanatçılarımızı ve iş ortaklarımız adına tekrar hoş geldiniz, iyi ki varsınız diyor. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Günümüzün insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yolumuzun insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Özümüzün insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sözümüzün insanları, hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Habibe, birçoğunuz biliyor zaten. Bilmeyenler için söylüyorum. Dizinin kurucusu, senaristi, işte yapımcısı, daha öncesinden bahsediyorum. Görüntü yönetmenliğini üstleniyorum.
Ben o zaman
Prodüksiyonunu yapıyoruz Muhammed Bey'le birlikte.
çevirmesini yapalım.
İmanuel Bey bizim diziyi YouTube platformunda teaserımızı izleyerek gördü, beğendi. Daha sonrasında biz güçlerimizi birleştirdik İmanuel Bey'le. Atlas Edition Pictures yapım şirketimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah dizimiz çok iyi yerlere gelecek.
Öncelikle herkese geldikleri için teşekkür ediyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum, çok heyecanlıyım. <laughs> Bu bir mutluluk. Yani İpsiz Adam dizisini biz Habibe ile beraber şöyle yapsak, böyle yapsak, Ankara'ya güzel bir iş getirsek diye başladık. İnşallah inanıyoruz ki Manuel Bey de bize destek oldu. Allah nasip ederse bu bir başlangıç, Atlas Yapım'ın bir başlangıcı. Arkasından değişik projelerimiz gelecek. İnşallah hep beraber güzel günlere gitmek dileğiyle.
Hedefimiz ne hocam? Muhammed hocam, hedefimiz.
Hedefimiz Ankara'ya bu işe hakkıyla, yani şimdi şöyle bir şey var. İstanbul'dan görenler burayı taşra olarak görüyor ve burayı bir tık küçümsüyorlar. Biz bunun Ankara'da olacağına inanan kişileriz ve olacak da. Burada herkes gönüllü. Allah herkesten razı olsun yani. Bu <laughs> bizi kırmayıp bir telefonumuzla çıkıp çıkıp geliyorlar. Yani hepsine ayrı ayrı ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. Hepsine teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
سلام خدمت شما همه دوستان.
افتخار هست که در معیت شما هستیم و هدف ما یه هدف خیلی بزرگی هست و انشالله بتونیم با همکاری شماها به صورت جهانی، به صورت اصلا international بریم جلو و انشالله در آینده خیلی نزدیک خبرهای خیلی خوبی در مورد شرکت به سمع نظر همه شما دوستان خواهد رسید با کمک و یاری شما انشالله.
Tekrardan merhabalar. İshak Bey benim iş ortağım ve sağ olsun bu projeyle ilgili biz 2 sene önce, yani 2 sene önce Muhammed Bey ve Habibe Hanım'la bu proje üzerinden çalıştık. Ve bu konuyu ben ortağımla konuştum. Ve 2 senedir bu konuyla ilgili ilgileniyoruz. Ve bir gün burada sizinle hepimiz yani birlikte olduğumuz çok bizim gurur duyuyoruz. İshak Bey şunları ifade etti ki hoş geldiniz. Ve sizi buradan görmekte çok sevindi ve çok mutlu. Şunları söylüyor ki biz uluslararası çalışmak istiyoruz. Sadece Ankara değil, sadece Türkiye değil ve Atlas Edition Pictures hepimizin el ele vererek Ankara'yı büyüteceğiz. Ankara güçlü olacak ve İstanbul ve her yer olursa herkes bizden örnek alacak.
Herkese iyi akşamlar dostlar. Ahmet Çevirgen ben. İpsiz Adam'da Pala rolündeyim. Bu güzel ortamı sağlayan değerli Emel Bey'e ve Muhammed Bey'e, Habibe Hanım'a, İpsiz Adam dizisinde emeği geçen tüm dostlara teşekkür ediyorum, hürmetler ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Buradan Mario Bey'e, Muhammed Bey'e ve Habibe Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum. Ben İpsiz Adam dizisinde kaslı oyuncuyum. Koğuş ağasını canlandırıyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum öncelikle. Allah utandırmasın. Abdullah Beyaztaş, İpsiz Adam projesinde mafyanın iki adamından biri olan Hakan karakterini canlandırıyorum. İnşallah daha güzel yerlere gelmek dileğiyle.
Cümle geldi aklıma Ara Güler'den. Diyor ki, hayat 36 karelik film makarası, güzel fotoğraflar çekiniz. Bugün de sanıyorum gönlümüze dair güzel fotoğraflar çektiğimizin bir göstergesi. Uzun yıldır görüşmüyorduk dostumla. Bugün bu yemek vesilesiyle tekrar karşılaşmış olduk. Ne güzel, hoş geldin dostum. Buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum kardeşimin şahsım adına kullandığı kelimelere. Ben aynı zamanda eski bir TGRT mensubuyum. TGRT'de çok uzun dönem televizyon programları çektik. Radyo, televizyon programları ve dizi oyunculuğu ile meşgulüm. Ben de İpsiz Adam'a sevgili kardeşim Muhammed'in daveti üzerine yeni katılanlardanım aslında. Biz de bir koğuşta geçti bizim mevzuda. Hacı sen yoktun o gün orada. Yani biz de bir koğuş moğuş yaşadık. Ben de dayı rolüyle girdim ama kardeşimle beraber katıldık.
Dayılar olarak katıldım. Tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. İmanuel Bey çok güzel bir adım atmış. Kendisine şahsım adına, ekip adına çok teşekkür ederim. Türkiye'de sinema çok sevilen, diziler çok sevilen bir sektör. Bunu iyi bir yere taşımak, uluslararası arenaya taşımak adına da tabii ki maddi manevi bir takım katkılar gerekiyor. Yani savaştığınız sektördeki insanların, rakiplerin çok güçlü olması ve sizin de bu güce istinaden bir şeyler sergilemeniz gerekiyor. Ama çok istekli, arzulu bir ekip var. Kendi alanlarında çok iyi profesyonel arkadaşlarımız var. Amatör ruha sahip olan insanlar var. O yüzden inşallah güzel projeler yapacağız.
Teşekkür ederim aralarına bizleri de kattıkları için. Böyle bir ortamda bulunmak gayet hoş. Biz de İpsiz Adam dizisine yeni dahil olduk abim sayesinde. İnşallah iyi yerlere geliriz. Güzel bir
İsmim Mehmet Yağız Ay. İpsiz Adam'da Murat karakterini canlandırıyorum.
Orhan Ay ben. Yaklaşık 16-17 yıldır tiyatroyla uğraşıyoruz. Öncelikle bu geceyi tertiplediğiniz için Habibe Hanım'a, Emanuel Bey'e ve Muhammed Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık kendisiyle birlikte 12 adet belgesel filmini hem yapımcılığını hem oyunculuk kast direktörlüğünü beraber yürüttük. Kendisi gerçekten tuttuğunu kopartan ve bu alanda ikisi de Habibe Hanım da Muhammed Bey de çok yetenekliler. Tuttuklarını koparıyorlar. Onlarla birlikte olmaktan, bugün burada bulunmaktan da çok mutlu oldum. Başarıları daim olsun. Her iki taraf için de hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz bu güzel cümleler sonrası. Sizi tanıyalım efendim, hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben yeni katıldım. Makyaj üzerine çalışıyorum. Devlet Tiyatrosu Opera'dan emekliyim. 50 yılımı bu meslekte geçirdim. Muhammed arkadaşımız aradı beni, bizimle çalışır mısın dedi. Ben de kabul ettim.
Ben Nihat Nişancı, profesyonel müzisyen sanatçıyım. Aynı zamanda filmde rol alıyorum, oyuncuyum. Ömer abiye, Muhammed kardeşime, Habibe kardeşime bu gönüllere açık olduğu için yürekten saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Kaya Kuzucu. Öncelikle Tanrı'ma şükürler olsun. Benim en büyük zenginliğim, gönülleri güzel olan, böyle vatan millet sevdasıyla sevdalanmış insanların zenginliğime zenginlik katmış olmalarıdır. Buradaki bu güzide topluluk da bu akşam o zenginliğimi bir kat daha artırdı. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben bir müzikoloğum. Ama arada sırada da oyuncu olarak görev alıyorum. Sağ olsunlar. Şunu unutmayalım sevgili dostlar.
Ne iş yaparsanız yapın, ne kadar kaliteli işler yaparsanız yapın, doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla buluşturmadığınız zaman hiçbir işe yaramaz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Ben İpsiz Adam dizisinde Songül karakterini canlandırıyorum. Başta Emanuel Bey, İshak Bey, Muhammed Hocam, Habibe Hanım çok teşekkür ediyorum. Aranızda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah başarımızın devamını diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
Merhabalar, adım Gökhan Ay, İpsiz Adam projesinde Cengiz karakterini canlandırmaktayım. Umarım daha güzel projelere imza atarız. Allah yolumuzu her daim açık etsin diyorum efendim. Herkese de afiyet olsun.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum söylemeyen elçisi ölsün. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi başıma. Telgrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar seveni alkışlamalı. Çok teşekkür ederiz efendim. Afiyetler.
Vermiyorsan artık bir karar, benden sonra kim seni sarar? Yanılıyorsun, yanılıyorsun. Bir sözün varsa gel de söyle.
Çırpınıp da Şanova'ya çıkınca eğlen Şanova'da kalacağım kızı. Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor. Gül Acem kızı.
Ey canım, ey. Bizim de buraya da gelişimiz, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Atlas Ajansı içindir, hey canım, hey.
Sevmez sözde bilginler hay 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 hay. Bizim Türkçe dilini hay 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 hay. Bilgeler konuşursa Allah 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 açar gönül ilmini hay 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 hay. Bilgeler konuşursa Allah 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 açar gönül ilmini hay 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 hay.
Geceler yatabilmirem, bu fikri
Başımdan
atabilmirem. Neyleyim ki sene çatabilmirem.
Hep beraber.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık.
Baba nereye gitti? Evet.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında. Acep nesi var, bir çift potiniyle bir de fesi var, ano Yemen'dir, Çevendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep nedendir?
Teşekkür ederim.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter. Sessiz de kimsesiz de gönderdim dudaklarımı öpme al yeter.